Magazin Gazetecileri Derneği üyesi, Gazetecileri Derneği üyesi aynı zamanda kurucular. Magazin Gazetecileri, o kelime önemli. Magazin Gazetecileri Derneği.
Hem haber kolu hem haberde çalışıyor.
Verilen haberler hiç geçmemiş bunu da. Magazin Gazetecileri Derneği üyesi.
Star
Evet. Eşi de Özer abi de gazeteci.
O da öyle.
Yavaş yavaş.
Cenazeyi alalım. Cenazeyi alalım önce. Alttan da bir başkası alsın arkadaşlar. Nasıl alıyoruz hocam?
El Fatiha.
Ben bir önden geçeceğim abi. Gel kardeşim.
Kurbanı için Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ve beytihi aleyhim ecmaîn. Cenab-ı Hak eda etmiş olduğumuz öğle namazını yüce katında kabul eylesin.
Son vazifelerinde bulunduğumuz merhum ve merhumelere Rabbim rahmet eylesin. Allahu Teala geride bırakmış olduğu aile efradına, acıyı paylaşan herkese Rabbim sabrı cemil, hepimize de hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Muhterem hazirun, kıymetli kardeşlerim, üç kıymetli büyüğümüze karşı son vazifemizi ifa etmek üzere hepimiz buradayız. İki hanımefendi validemiz, bir de beyefendi büyüğümüz son olarak aramızdalar. Kendilerine karşı son vazifemizi ifa etmek üzere de hem insani hem de İslami vecibelerimizi yerine getirme adına hepimiz buradayız. Allah yaptığımız ve yapacağımız dualarımızı, münacatlarımızı, vazifelerimizi yüce katında kabul eylesin. Aylardan Recep, Şehrullah, üç aylar mevsimi, haram ay, kıymetli bir mevsim. Ardımızda regaibi bıraktık. Önümüz miraca doğru yaklaşırken böyle bir mevsimin içerisinde rahmetin, bereketin daha ziyade olduğu günlerde bu kullar da Allah'ın huzuruna gidiyorlar. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz, ondan geldik, ona döndürüleceğiz inancıyla kendilerini ebediyete uğurluyoruz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki bir gece vakti Cibril Emin bana geldi ve şöyle nida etti. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ayş ma şi'te fe inneke meyyitun. Yaşa, sen de dilediğin gibi yaşa ama şunu unutma. Fe inneke meyyitun, mutlaka sen de vefat edeceksin. Ve ahbib men ahbebte fe inneke mufarikuhu. Kimi seversen sev, dilediğin gibi sev ama unutma, gün gelecek sevdiklerinden ayrılacak, firak edeceksin. Ve amel ma şi'te fe inneke meziyyun bih. Dilediğin gibi davran ama şunu da unutma, gün gelecek yaptıklarından sorgulanacak, Allah'ın huzurunda hesaba çekileceksin. Bu kullar da şimdi yaratan, yoktan var eden Allah'ın huzuruna giderken o büyük günde mahzun olmasınlar diye birer şehadet, helalleşme, hayır duanızı beklerler. Allah adlarına yapılacak olan şahitliği ve helalleşmeyi yüce katında kabul eylesin. Merhum Hacı Bey'i, merhume Nebiye Hanım'ı, merhume Gülsen Hanım'ı tanıyanlar bilenler, iyi birer kul, iyi birer insan, iyi birer Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz.
Helal ediniz. Helal ediniz. Allah şahitliğimizi kabul eylesin. Helalleşmemizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak ruhlarını şad eylesin. Makamları cennet olsun. Derecatı âli olsun. Allah Teala hepimize hayırlı uzun ömür, sağlık ve afiyetler, rızası üzere yaşantılar Rabbim hepimize nasip eylesin. Cenaze namazı kıyam ve dört tekbir ile eda etmiş olduğumuz bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ ibaresiyle beraber okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenazeye ait cenaze duasını, bilmeyenlerimiz Fatiha suresini dua niyetiyle okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra beraberce inşallah selam vererek namazlarımızı eda etmiş olacağız. Hocamızla beraber niyet ederek namaza geçelim. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyiteler için duaya, uydum hazır olan imama. Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Hacı Bey'in cenazesi Hadımköy Gülbahçe mezarlığına, Nebiye Hanımefendi'nin cenazesi Eski Kozlu mezarlığına, Gülsen Hanımefendi'nin cenazesi de yine Eski Kozlu aile kabristanlıklarına defin yapılacak. Gülsen Hanım'ın aracı sağ tarafta, sağ tarafa doğru alacağız. Nebiye Hanım'ın cenazesi de yine sağ tarafa doğru alınacak. Hacı Bey'in cenazesi arabası arka kapıda, oradan alınacak. Karıştırmadan alalım. Allah kabul eylesin.
Hadi arkadaşlar. Hadi.
Sağ tarafı merdivenden ineceğiz.
Arkadaşlar bir merdiven daha geliyor önümüze. Merdivene dikkat arkadaşlar. Belli olmuyor çünkü. Arkadaşlar merdiven var. Yavaş, merdivene geldik.
Merdiven var. Ağır
Evet.
Ağır.
Tamam. Devam ediyoruz.
Ağır.
Merdiven var, büyük merdiven. Büyük merdiven var arkadaşlar. Büyük merdiven var arkadaşlar. Yavaş yavaş yavaş.
Gülşen Hanım
Dikkat.
Bu değil mi? Abi Gülşen Hanım sende mi? Burası bu. Hangisi? Bu değil mi bu? Bura değil mi? Gülşen Hanım.
Efendim?
Bu mu?
Bura.
Bir dakika, gel. Gel. Abi olmadı. Oturmadı oraya.
Kaldırın havaya.
Sağ tarafı kaldıralım.
Selam söyle.
Gökhan Bey.
Ayak tarafını aşağı indir. Bu abi bir dakika bir dakika. Buraya enişte.
Burası yanlış koyuyorsunuz.
Abi sorduk.
Bir dakika.
Buraya.
Hafif indirin arkaya.
Bir müsaade sen.
Arkaya indirelim.
Yok yok.
Abi gel Muhsin biraz çabuk.
Başkanım buyurun. Eğitim Belediye Başkan Yardımcısı.
Yürüyerek bozdu mezarlığı.
Fevzi.
Mücahit tamam mı? Mücahit tutuyor mu? Erdinç, şuradan çıkalım. Daha çabuk çıkalım.
Nasıl?